Leyla başarılı ve düzgün bir düğün organizatörüdür. Şirketin patronu Aslıhan, kızı Melisa'nın düğününü de başarılı bir şekilde gerçekleştirirse Leyla'yı terfi edeceğini söyler. Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve sayımızı arttırmayı unutmayalım. Sarp, sevgilisi Melisa ile evlenmek ve ünlü bir oteller zincirine müdür olarak atanmak için Londra'dan İstanbul'a taşınır. Leyla terfi alacağı için, Sarp ise hayatında yeni bir sayfa açacağı için çok mutludur. Ancak ikisi de karşılaştıklarında büyük bir şok yaşayacaklarının farkında değillerdir. Sarp, beş sene önce Leyla'yı nikah masasında terk edip gitmiştir. Nedenini kimse bilmemektedir. Şimdi Leyla hayallerini mahveden adamın düğününü organize etmek zorundadır. İyi Günde Kötü Günde dizisinin ikinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Fragmanda Melisa, Leyla'nın neden aşka küstüğünü sorguluyor. Sarp ve Leyla arasında buzlar hala çözülmüş değil. Sarp neden Leyla ile olan düğününü terk etti? Melisa, Sarp'ın gizlediği fotoğrafı görünce gerçekleri öğrenecek mi? Bu ve daha fazla sorunun cevabı cumartesi akşamı İyi Günde Kötü Günde dizisinin yeni bölümünde cevaplanacak. Bu bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.